Az önce şey konuştuk ya Fatih Müge, e, Oktay Kaynarca'nın evlilikle alakalı cümlesi, yani zorlama olmaz. Yani ins- insanlar niye sorar? Abi, evleniyorsunuz, çocuk yapıyorsunuz, sonra o çocuklarınızı böyle travmatik duygularla bir kenarda bırakıyorsunuz. Bir de üstüne şimdi sıradaki haberde gerçekten bilmiyorum yorumlarınız ne olacak ama küçücük bir kız çocuğuna yirmi üç Nisan'da Allah aşkına bakın nasıl bir gösteri yaptırtıldı ya.
Ay biliyorum onu, rezil.
Bir izleyin Allah aşkına ya.
Evet, evet, evet. Felaket, felaket.
Rezil.
Şaka gibi ama değil. Pes dedirten Dilan Polat müsameresi. Bir okulun yirmi üç Nisan gösterisinde küçücük bir çocuğa beş aydır tutuklu bulunan Dilan Polat taklidi yaptırıldı. Polat'ın şarkısıyla dans eden çocuğun daha sonra çocuk polisler tarafından götürüldüğü gösteri vatandaşların tepkisini çekti.
Şimdi çocukların yüzünü blurladık özellikle.
Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Evet.
Ee, okulun yeri ve ismi konusunda da bir şey söylememekte fayda var.
Çok iyi yaptınız.
Ee, hedef göstermemek için. Sen söyle. Evet.
E, çok sinirlendiğim bir haber bu. Gerçekten çok sinirlendim. Sadece ben değil, bu masada şu an sinirli ve herkes sinirli. Bu videoyu izleyen herkes sinirli.
Herkes tabii ki.
İki başlığı var bunun sevgili seyirciler. Bir, bir okul gösterisinde böyle bir içerik koyan o okulun müdürü, öğretmeni bir suçlu ama ikincisi o okulun müdürü ve öğretmenleri yapılan içeriği ebeveyne, anne babaya söyler. Der ki çocuğunuz için böyle bir içerik oluşturduk. Eğer öyleyse bu arada.
Ama Yelda'cığım bu kıyafet evde hazırlanmıyor mu?
E, şimdi oraya şimdi oraya geleceğim.
Tabii, doğru söylüyorsun.
Anne baba da ikinci suçlu, en temel suçlu bu arada. Der ki ne yapıyorsunuz ya? Benim çocuğumu böyle bir şeyin içine sokamazsınız.
Kati suretle izin ver yani.
Ha bunu ters çevirelim. Şöyle çevirelim Müge.
Hı?
<laughs> Belki de içerik oluşturulması yaparken, çünkü böyle okullarda olur.
Hı?
Nasıl bir gösteri yapalım? Çocuğunuza nasıl? Anne baba şunu da demiş olabilir.
Hı?
Bu bir şey, varsayım. Ya e, işte Dilan Polat'ın şu durumuyla alakalı biz böyle bir şey yapalım da demiş olabilir. Öyle durumda da okulun müdürü ve öğretmenlerinin ne yapıyorsunuz saçmalamayın demesi gerekiyor. Her iki tarafta da bir küçücük çocuğun sen lan polis falan kıyafeti giydirmişler Fatih, bakar mısın
Ee, evet,
Evet ben
ya?
evet, evet.
şimdi orasını anlamadım. Kızdan niye, ne gerek var bu şarkıyı söyletmişler kıza dedim.
Bir dakika. Evet.
Nasıl yani dedim. Bayağı koreografi yapmışlar.
Evet.
Polisler alıp götürüyor onu.
Hazırlık yapılmış.
Acaba şöyle düşündüm. Yani kendilerince hani bir nevi işte e, ironi yapıp hani böyle bir empati kuruyorlar da.
Hani bir şey mi, bir gönderme yapmak mı, eleştirel, ya küçücük çocuk böyle bir
Ama yani,
Hayır, hayır, hayır.
yani hafızam almıyor yani.
duygunun içine nasıl eleştirel baksın?
Nasıl olur böyle bir şey? Yani bunlar çocuk.
Evet. Bu, bu e, anne baba e, böyle bir şeye tabii ki aklı selim insanlar müsaade etmezler ama birinci burada hatalı okulun müdürü ve bu gösteriden sorumlu hocalar ya da her kimse.
Kesin suretle okula ne onların ismini ne onların cismini, hiçbir şeylerini sokmamaları gerekiyor. Bunlar çünkü taze daha fidanlar.
Tabii ki.
Hatta hatta
Taze fidanlar, zihinleri, akılları, ruhları yeni, yani şekillenmekte olan yeni nesil kuşak.
hatta hatta sorguya alınmaları gerekiyor.
Sen polisti, polisti, Dilan Polat'tı, çocuğu öyle oynatmaktı.
Evet.
Ne demek, nasıl bir eğitimcilik?
Çok yani, yani bir şey, bir
Nasıl bir eğitimci kafası?
Ya, ya
böyle bir şey yapmakla Dilan Polat'ı destekliyorsunuz aslında.
Evet.
Dilan, Dilan Polat e, şey efsane oluyor.
Tabii ki.
o kız çocuğu ve yanındaki çocuklar, e, Müge'nin söylediğinin bir tarafına katılmıyorum, katılıyorum.
Yani
Okulun müdürü ve öğretmenleri böyle bir şeye izin verdiği ya da oluşturdukları için suçlular. Bunun için gereken yapılır kesinlikle ama az önce söylediğim anne baba tarafında lütfen ciddiye alalım.
soruşturma açılmalı.
Çünkü ben öyle anne babalar biliyorum ki bakın okulun müdürüne, öğretmenine gidip e, bizim çocuğumuz için biz böyle bir şey istiyoruz diyen anne babalar da var.
Tamam, hayır diyeceksin.
Oraya da gel, az önce söylediğim gibi. Öyle gelen anne babaya, okul müdürüne, öğretmenlerine hayır saçmalıyorsunuz bu küçücük kız çocuğu demesi gerekiyor. Aynı şeyi iki kere tekrarladım ama iki tarafı da kusurlu.
Tabii.
Şimdi bu çocuklar ne olacak Fatih biliyor musun? Bak sana söyleyeyim. Küçücük ya bu kız çocuğumuz ve yanındakiler.
Evet.
Şimdi bir etkileşim aldı. Onlar şeydeler. Aa biz konuşu, biz konuşuluyoruz.
Pembe elbise giymiş.
Biz sosyal medyada çünkü arkadaşlar ona diyor ki
Tabii tabii o da var. Doğru, çok doğru
Tabii.
sen, çünkü sen şimdi çok konuşuluyorsun.
söylüyorsun.
Bu kız çocuğu büyüyünce ne olacak biliyor musun?
Çok yazık.
Ya eskiden bizim çocukluğumuzda biz bu böyle yirmi üç Nisan'larda Kurtuluş Savaşı'nı temsil edip onu oynardık ya.
Tabii. Tabii, tabii. Bir de adı üstünde.
Yani şey yapardık, asker oynardık, işte bayrağı alırdık.
Ya e, evet.
Tabii. Ay.
Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir eğitim sistemidir?
Evet. Yani ya
Yani
Bunu öğreten öğretmenler de öyle eğitim almış olduğunu düşünüyorum.
polisle tabii.
Yoksa değilse gidin. Gidin.
gidin. Evet.
Evet. Yani inanılır gibi değil.
Evet. Çok.
Bir de e, Atatürk'ün bu ülkeye emanet ettiği bir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nasıl nasıl kirletilirin başlığını bize verdiniz.
Öyle, evet. Çocuk şarkıları söyle. Ha benim şarkımı okusalar bile bozulurum yani.
Nasıl kirletilirin?
Biliyor musunuz orada?
Yani
Olmaz. yirmi üç Nisan'da ne işi var ya?
ya okulun kapısının içinden girmemesi gereken bir mevzuyu çocuklar kendi aralarında konuşsa bile bir dakika evlatlar, bir dakika çocuklar, hadi konuyu değiştirelim diyeceğiniz bir mevzuyu gösteri olarak yirmi üç Nisan gibi hepimizin böyle çok dikkat ettiği bir günde siz koydunuz çocukların kafasına, zihnine, beynine.
Yani
Acaba kafanız mı sizin e, basmıyor? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu kız çö-
anne baba açıklama yapsın, sonra öğretmenler açıklama yapsın. Ne, neden yaptı? Ben
Bence
ben ben
isterim.
öğretmenlerin ve okul müdürünün öncelikli olarak e, müdür, o okulun müdürü, bu işten sorumlu kişi diyecek ki bu sebepten dolayı oldu, o
Çocuklarımızı
mutlaka
sebepten dolayı oldu.
koruyalım ya.
bir açıklama geleceğini düşünüyorum. Ben bir taraftan
Lütfen
Mecburlar.
a- a- acaba şey mi mesela ya bazen gerçekten e, küçücük çocuklara böyle birey gözüyle bakan zihniyetler var ya, bazen bu okul müdürü de olabilir.
koruyalım. Var. Var var.
Öğretmen de olabiliyor.
Var.
Ya, ya küçücük yedi sekiz yaşındaki çocuklara birey, anne babalar da yapıyor bunu. Benim kızım bir birey, senin kızın bir birey değil.
Ya da bir öğretmen de bunu
Çocuk.
Çocuk.
yapabiliyor.
Çocuk.
Çocuk.
Canım benim bak şimdi Dilan Polat'lı bu var. Bunun içeriğini yapalım diyor öğretmen. <laughs> Neden? Çünkü o bir birey. Sevgili öğretmen, o birey değil. Ona verdiğim bu içeriği sindirecek, algılayacak, yorumlayacak biri değil.
Çünkü toplumda kötü bir örnek oluşturdu.
Ha, üniversite
Evet.
Olmaz.
öğrencisi olsa bu arada Müge, üniversitede olsa dersin ki bu mevzuyu.
Yani. Tabii.
Yetişkindir çünkü artık belli bir yaşa gelmiştir.
Hadi orada ironi yapar, bir şey
İroni
İroni yapıyor, işte
yapar.
yaparsın, bir çıkarım yaparsın, tiye
empati kurmaya çalışıyor, işte
Başka bir yerden
alırsın.
hafif protesto
yakalar.
Küçükler.
yapıyor.
Aynen, ama bu çocuğun hayatında ironi nedir, protesto nedir bilmez ki o böyle bir şey.
Hiç bilmez ki.
Daha minik.
Kızcağız pembe elbise giymiş, oynuyor,
Ya ama
Tabii o neyin oynadığının bile farkında değil ama farkında olanlar bu işte suçlular.
hoşuna gitmiş.
suçlu, evet.
Suç illa da keskin bir aleti alıp bir tarafı yaralamakla, çalmakla, çırpmakla olmaz.
Elbette değil.
Bu da suçtur.
E, elbette, elbette.
Anneler, babalar buradan söyleyelim lütfen, aileler, veliler, ebeveynler lütfen gerçekten dünya, ülkemiz için söylemiyorum, dünya böyle başka bir yere gidiyor. Savaşlar var, bir, bir sürü olaylar oluyor, iklim değişiklikleri oluyor. Bizden sonra onlar kalacaklar. Onlara güzel şeyler öğretelim, gösterelim. Doğruyu gösterelim ki güzel yaşasınlar. Onlar da onlar eğer yaşayamazlarsa ne fark ediyor?
Çocukların aklına, çocukların aklına güzel şeyleri sokun.
Ama Fatih o doğruyu göster...
Lütfen.
O doğruyu...
Çocukların aklına böyle ünlüler, şöhretler, işte atıyorum ünlü olmak için şöyle yapman lazım, Dilan Polat'ı taklit etmen lazım falan, böyle şeyleri sokmayın.
Ama o doğruyu Müge, o doğruyu sokacak e, bilinçte, zekada, olgunlukta, ebeveynlik ya ve anne babalığı sindirmiş anne babalar o bilinci sokar.
O zaman gel daha tek bir kelime, eğitim şart.
Evet, evet.
<laughs>
Yani şöyle bir şey, e, şöyle bir şey, şöyle tersine çevirelim.
Nokta. Doğru.
Çocuk eve geliyor, anne baba işte öğretmenim bana dedi ki Dilan Polat, işte bunları canlandıracağız. Orada da anne babanın bir dakika okul müdürünü arayıp siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
İşte onu söylüyorum ya Müge. Evet. Evet.
Bravo Müge.
Onu söylüyorum işte.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bravo Müge.
Pardon, yanlış mı duydum? Tepkisi bu olmalı.
Evet.
Her iki tarafta evet dediği için,
Bu iki taraf da bunu
Evet.
her iki tarafta
biliyor yani.
Evet.
Bu olayı bence biliyor.
evet dediği için
İki taraf da bu olayı.
Evet.
ortaya ne yazık ki bugün eleştirdiğimiz sosyal
Vallahi çok
Anne de, anne de okul tarafı da bu işi
medyanın da ayağa kalktığı bir şey. Çocuğum,
çok yazık.
biliyorlar. Yani
çocuğum gelecek diyecek ki anne bana işte böyle böyle bir gösteri. Ne gösteri? Anında yemem içmem şeyi ararım.
Ya Müge, anne babalar çocuklarını uzaklaştır gidiyor okula. Okulda çocuk ne neyle muhatap oluyor? Öğretmenin uslubu nasıl ona karşı? Bir etkinliğin içinde ne verdiği takip etmeyen anne babalar var bir taraftan da. Ben sana söyleyeyim. Buradan anne babalara sesleniyorum ben de. Senin söylediğin doğru. En başta da bunu anlatmaya çalıştım. Anne babaların çocuklarını dikkatle gözlemlemesi. Hele bu yaştaki çocukların okulda ne yaptığını, neyle muhatap olduğu, öğretmenin, müdürün önüne gelen etkinlik, senaryo ne çalıştırılıyor? Allah aşkına bir kontrol edin ki niye bu cümleyi kuruyorum biliyor musunuz?
Yelda'cığım şimdi şöyle bir şey var. Şimdi görüyorum.
E, şimdi kızcağız yapmışlar, bir de çocukları da polis yeleği giydirmişler.
Evet, evet, evet.
Bence senin dediğin gibi okul yönetimiyle alakalı bir şey bu. Yani orada polisimizi övmek, polisimizi övmek bu değil.
Hayır, polis hiç alakası yok.
Yani bence polisimiz bak aldı filan. Yani hem bu e, şahsın, Dilan Polat'ın kişisiyle böyle bir küçük düşürme, hem de olay baştan aşağı zaten küçük düşürme olayı.
Evet.
Evet.
Bir de kişiyi de küçük düşürme var
Evet.
Evet, evet.
burada bence. Yani ben ben mesela Dilan Polat olmuş olsam, ben bu bana bu yaptıkları için ben ben de dava açarım onlara.
Evet.
Beni küçük düşürüyorsunuz diye.
Evet. Ee, şimdi tekrar inşallah bugün okul müdüründen bu kadar tepkiler sonrası bir şey gelir, açıklama gelir.
Açıklama?
Tekrar ediyoruz. Birinci derecede gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla bu işte birinci derecede okul müdürü suçludur.
Öğretmen,
Son bir şey söylemek
Ee, çünkü
okul müdürü.
istiyorum durumla ilgili.
anne baba bile istemiş olabilir. Müdürün bu gösteriyi tamamıyla iptal etme yetkisi vardır.
E çok gereksiz. Yani başka bir şeyde piyeste yaptırın ama böyle bir gösteride böyle bir şey yaptırılması çok yanlış.
Bak Müge ne olacağını söyleyeyim.
Evet.
Son bir şey söylüyorum, bir cümle söyleyeceğim. Ee, yarın öbür gün şöyle bir açıklamayla karşı karşıya kalabiliriz. Anne baba şöyle bir şey diyebilir. Bizim haberimiz yoktu böyle bir içerikten.
Aa.
Madem sizin haberiniz yoktu, ben şimdi bu cümleyi buraya bırakayım da böyle bir şey gelecek, gelebilir. Bizim haberimiz yoktu. O zaman siz nasıl anne babasınız?
Deriz.
Peki deriz.
Evet. Evet ama tekrar ediyorum, müdür sorumlu bu işten.
Ya müdür sorumlu, eyvallah müdür sorumlu diyoruz zaten.
E, müdürden.
Müdür
Okul.
Evet, evet.
sorumlu.
Evet.
Okul.
Ben başka bir pencere açıyorum.
Evet, evet, evet.
Diyorum ki
Evet.
Organizasyonu yapan.
eğer böyle bir cümle, böyle bir açıklama gelirse de sen anne baba olarak neredeydin diyorum.
Evet.
Evet.
Haberim yoktu gibi bir şeyle çıkılmaz diyorum.
Her türlü açıklama gelebilir tabii şimdi.
Çünkü bir çocuk söz konusuysa, evet şu anda çok sinirleniyorum.
Bekliyoruz.
Sinirlenme sebebim söz konusu çocuk.
Evet.
Nokta.
Evet.